Hadi gel Azap. Hadi. Arkadaşlar merhaba. Ufuk Aksoy geldi. Aksoy TV. Yanında Pusat'ı getirdi. Şimdi birazdan Azap ve Pusat beraber gezecekler. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Diğer köpekleri Zeyna'yı, Zalım'ın annesi Lady'yi içeri koyamadık. Yani tutmaya çalıştığınız anda hemen ürküp kaçıyorlar. Onlar da artık mecbur gelecekler. Yaman burada. Yaman Reis inşallah bir sıkıntı çıkarmaz. Azap orada köpekleri tartıyor. Bu köpekler bir geldiler. Bir baktılar. Yaman da tüylerini kabarttı. Şimdi geliyorlar yavaş yavaş. Gel. Hadi gel oğlum hadi. Hadi gel. Haydi Azap. Haydi oğlum benim gel. Kardeşim hoş geldin.
Uğur hoş bulduk.
Hoş geldin köyümüze. Nasılsın?
Sağ ol, sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Sağ olasın, ben neyim. Şimdi Pusat'ı indireceksin. Diyorsun ki sıkıntı çıkar mı diye.
Sıkıntı çıkmaz değil mi?
Azap'ın öyle bir huyu yok. Yani dalmadığı sürece, şey yapmadığı sürece Azap öyle o etrafında dolanır gezer.
Ya bu dalar işte bu biraz.
Bir şey yapmaz. Eğer Pusat'ta öyle bir şey varsa Pusat'ı zincirle tutabilirsin.
Zincire tutacağım.
Evet, zincirle tutalım. Zaten bir durumlarını test ederiz. Durumlarına bakarız.
Geliyor.
Yok, hiçbir şey yapmaz. Merak etme.
Sen biraz o tarafa daha çağırsan.
Tamam. Gel Azap, gel bakayım buraya. Gel şimdi Azap'ın huyunu ben çok iyi bildiğim için o konuda hiçbir şey çıkmaz.
Azap gitsen o tarafa.
Azap.
Köpeğin kokusunu aldı.
Evet, ama merak ettim lan. Gel bakayım böyle.
Ha, sen bir yerine tutsan daha iyi.
Gel gel gel, kendini yere atma gel. Gel hadi. Bak kendini yere atıyor ya. Hadi. Hadi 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 hadi. O oyun nereden başladı senin? Evet.
Oo, mahvetmiş.
Evet. Pusat da köyümüze geldi. Hoş geldin. İki kara kırçıl. İnşallah birbirlerine alışırlar. Azap ufaktan hırlıyor ama sıkıntı çıkmaz. Şimdi yavaş dur. Dur dur dur. Azap dur.
Uğur bırakma, o dalacak.
Tamam. Sen kesinlikle şey yapar mı, dalar mı diyorsun?
Bu dalar.
Ama şimdi bu kesin bir koklama yapacak.
Yok sen istersen zincir mi getirelim ona? Beraber dolanalım.
Bence bir şey olmaz. Bir serbest bırakalım. Sen temkinli tut sadece. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam Azap. Tamam Azap. Tamam, tamam oğlum. Tamam.
O da geliyor.
Hiçbir şey olmaz.
Bir şey yapmaz onlar.
O Yaman biraz sıkıntı. Ha, böyle alıştıracağız birbirlerine, yoksa alıştıramayız.
Bırakırsa ona
Tamam Yaman gel. Azap gel sen de. Aferin oğluma. Akıl durun. Tamam mı oğlum Azap? Sakin dur. Hiç çekme Ufuk.
Tamam.
Bence yürümeye başlayalım.
Pusat gel.
Bence yürümeye başlayalım. Öyle çekersen biner.
Pusat gel.
Direkt arkadan çek.
Pusat gel.
Gel Azap, sakin ol oğlum. Aferin Azap.
Pusat gel oğlum.
Tamam. Aferin. Tamam. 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 Tamam, birazdan alışırlar. Yok şey yapmıyor. Pusat da fazla aksiyon yapmıyor.
Pusat araba çarptı.
Araba biraz evet. Uzun yoldan ya. Alışık değil değil mi arabaya?
Yok hiç bilmemiş.
Alışık değil maşallah bu arada. Pusat'ı geçen de söyledim. Baya beğeniyorum. Çok güzel bir köpek.
Az arabayı kapatsana. Şey Taner.
Taner abi arabayı stop et gel abi.
Uğur geliyorlar ama.
Yok, öyle bir şey yapmazlar. Ben o şeyde konuda şey yapıyorum, merak etme. Bir tanışma faslı olacak yani. O birbirlerini koklayacaklar, şey yapacaklar.
Gel oğlum. Azap misafir oğlum.
<laughs> Azap misafirperverdir.
Sakin ol. Misafir ol. Gel oğlum.
Şu an bak zaten şey yaptılar. Hiçbir sıkıntı çıkmayacak. Azap'ın huyunu biliyorum. Diğer köpeğin huyunu pek bilmiyorum. O biraz şey yapabilirmiş dedi. Yaman'ı az çok tanıyorsunuz zaten. Yaman mevzu aramada bir numara. Şu anda koku bırakılıyor. Herhangi bir sıkıntı, risk durumu var mı yok mu? Birbirlerini tartıyorlar.
Gel oğlum. Şimdi yoldan geldiği için sakin biraz, biliyor musun?
Evet.
Yoksa bu hiç şey yapmıyor, hemen saldırıyor.
Yo geçen evet şey yapıyorsun.
Bundan korkuyorum. Seninkinden pek korktuğum yok. Sen onu alıştırmışsın.
Bizimkinin de şey huyu kötü işte. Tuttun mu sıkıntı. Ona kadar, ondan o şeye kadar bir problem çıkmıyor.
Şimdi sarsıldı arabada, bayağı geldi.
Tamam, biraz geçsin, açılsın. Azap. Aferin benim akıllı oğluma. Aferin Azap Paşa'ya. Ne biraz Pusat geçsin, açılsın. Ondan sonra Azap'la Pusat'ı belki bir yan yana bırakabiliriz. Yaman Reis de abilerinin arasını bozmazsa güzel bir gezerler. Birbirlerine alışırlar. Geçen günlerde Pusat ve Azap buluşması istenmişti. O yüzden bu buluşmayı yapıyoruz. Boğar Reis geldi. Boğar Reis buradaki durumları merak etti. Gelmişken Pusat'la Boğar'ı da yan yana getirelim. Ama Boğar, Azap, Yaman sıkıntı çıkarır mısınız oğlum? Yapar mısınız öyle bir şey? Yapmazsınız değil mi? He? Zaten sen gördün geldin Boğar. Hadi gel bakalım. Gel bakalım Boğar. Evet, Yaman'la Azap oradalar. Köpeği şey yapmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi ben bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Boğar Reis tabii meraktan geldi. Boğar. Aferin Boğar'a. Aferin Boğar'a.
Lan oraya yapma öyle. Evet, Aziz kardeşimiz boğarı götürmeye çalışıyor. Riske almayalım. Çünkü hepsi bir araya geldikleri zaman sıkıntı çıkarabilirler. Çünkü boğarda da o potansiyel var. Boğarda bunları yapabiliyor. Geriye Yaman kaldı. Zeynep pek sıkıntı yapmaz. Azap'a da o konuda şey yapıyoruz. Yaman. Düşünüyorsun, diyorsun ki acaba nasıl bir katakulle yapsam da bir şeyler çıkarsam, kavga etseler ha.
Uğur çok şeytan şeytan bakıyor.
<laughs> Yaman <laughs> çok diyor şeyi bakıyor.
Adam çok sakin, çok aktif de.
Evet o evet o <laughs> aklından düşünceler geçiyor.
O şeytan şeytan bak. Azap gelme buraya. Sen de aşağı in.
Köpek biraz daha kendine gelsin Ufuk.
Ha Uğur araba tutar kustu arabaya ya.
Tamam, biraz daha geçsin. Kolay değil, bayağı yol geldi yani, 40 kilometre, 45 kilometre.
Bir de yol çok kötü sizin.
Şehirden de oraya 50 kilometre toplamda.
Bak ben bunun huyunu biliyorum, gördün mü? Biraz kendini topladı ya.
Evet. Yapıyor.
Yapıyor.
Yaman.
Bak gelene vururum ha Yaman.
<laughs> Yaman. Yapma öyle şeyler oğlum.
Arkadaşlar gerçekten göründüğü gibi değiller. Köpekler çok iri. Videolarda gerçekten çok küçük duruyorlar.
Evet.
Hele de Azat gerçekten çok iri bir hayvan.
Evet. Kalın kalın bir köpek Azap.
Hem kalın hem kafası çok güzel.
Evet. Evet.
Kangalın bütün vasıfları taşıyor üzerinde.
Evet. Azap şey biraz şey görünüyor ama o genelde geldikleri zaman, yakından gördükleri zaman ne kadar diyorlar kalın, bilekleri kalın bir köpekmiş.
Ama bu aynen. Ama fizikleri ne kadar birbirine benziyor değil mi?
Evet, benziyorlar. Evet. Kara, kara kırçıl yapılar birbirine benziyor.
Aynı.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? Pusatı açmayı düşünüyor musun?
Yok bunu açamam.
Pusatı açmayı düşünmüyorsun. Kesin diyorsun sıkıntı çıkar yani.
Çıkar. Bir de şey yani pusat bizde 4-5 aydır falan ya.
Evet.
Yani beni dinlemeyip gidebilir.
Ha, huyunu suyunu biraz biliyorsun daha çok.
Biliyorum biliyorum.
Yani dedim hani şöyle bir yan yana gelirler, birbirlerini koklarlar ama o kadar şeyse zorlamaya gerek yok.
Şey bu dalar.
Tamam o zaman.
Bu demin arabadan indi sersem bak şu hareketlerine bak.
Evet. Evet.
Gördün mü?
Evet. Öyle bir yapısı var. Belli.
Yapısı var, çok agresif.
Kaç santim şey pusat? Var mı 82-83 santim?
Galiba olması lazım Uğur.
Evet.
Bunu ölçmedim de o dişi ölçtüm bendeki kara kırçılı olan.
Hı-hı. Evet.
O 94 şey 84 santim falan geldi.
84 santim. 14 aylıktı değil mi bir de?
14 pardon 11 aylık.
Evet. O dişi iyiydi.
O dişi 11 aylıktı.
Ya bu da 82 santim o kadar bir şey var.
Vardır. O civarı vardır.
Ha, 82-83.
Bir de biraz zayıf Uğur.
Evet.
Hatta çok zayıf.
Yaşı kaç demiştim ben hatırlayamadım.
Yaşı tahminim bir 6-7 civarı var.
6-7, 7-8 de olabilir.
Hı, ben sonradan sahiplendiğim için tam bir şey diyemem.
Yaşı var. Evet. Bizim boğar orada ama boğarı şey yapmadık, getirmedik. Boğar geldi mi çünkü dalıyor.
Dalar.
Evet, boğar dalıyor.
Bu sefer de ayıramayız daha bunları.
Ya hepsi birden dalarlar.
İşte hepsi birden dalar. Hayvan zaten rahatsız.
Kötü olur, evet. Evet, rahatsız hayvan. Yeni tedavi edilmiş. O yüzden böyle arkadaşlar bu şekilde gezdirme yapacağız.
Uzaktan. <laughs> Uzaktan eğitim.
Aynen öyle. Gezimizi, karşılaştırmamızı bu şekilde yapmak mecburiyetindeyiz.
Çünkü Pusat yeni tedavi edilen, kendine yeni yeni gelen bir köpek. Zaten dalma huyları da varmış. O yüzden böyle elle gezdirerek zaten bir yan yana geldiler. Orada böyle bir ihtimal sanki böyle bir Pusat bir dönse, Azap dönse birbirlerini tutacaklar gibi. Boğar orada.
Bak kendine geldi, şey yapmaya başladı.
Evet. Şimdi birazdan götürürüz onu ağacın gölgesine bağlarız.
Yani. Ha, güzel bir yere bağlı.
Dere de var şurada. Suya muya girer. Biraz su içer.
Aynen.
Kendine gelir.
Yollar çok virajlıydı. Hayvan hep kustu arabaya bak.
Sen daha önce geldin mi buraya?
Yok, ilk gelişim.
Yollar nasıl? Çok bozuk değil mi?
Çok kötü.
Çok kötü yollar. Yani taşların üstünde gidiyorsun. Şurası bile iyi.
Yani taksi.
Mesela şurası bile iyi.
Burası bile iyi. Taksiyle gelinecek bir yol değil yani.
Evet, mahvediyor arabaları.
Uğur bu kızana gelmiş galiba bu.
Ya onun belli olmuyor onun sağ solu.
Kanaması başlamış. Kızana gelmiş.
Evet. Çaresini bulmamız lazım.
Aynen.
Ya boğarı bağlamış.
Aziz bırakma sakın onu. O şeytan ortalığı karıştırabilir.
Yaman yaman. Bu arada akıllı da boğar böyle.
Aslında bu çok uysal.
Yok o şey yapıyor köpeklere.
O insana karşı uysal.
Nasıl yapıyor biliyor musun? Köpeği görüyor ya. Direkt sırtına çıkıyor köpeğin.
İşte o yüzden uysal.
Evet. Köpeğin direkt sırtına çıkıyor. Yani köpekle şey yapma şeyi öyle, şekli öyle. Aferin benim azapıma. Karabaş ve grubu. Oradan uzaktan havlayıp bakıyorlar. Zap. Kıs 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 kıs.
Boğar çok güzel bir köpek.
Evet.
Çok uysal.
Akıllı, çok karakterli.
Karakteri çok düzgün.
Evet. Pusata bakıyor.
Abi yakınlaştıralım mı?
Hiç gerek yok. Onlar salır.
Ama bunu tutuyoruz abi, bir şey olmaz.
Onlar biraz uzaklaşsa olur ha.
Hiç gerek yok.
Bence de.
Evet.
Şimdi seninkiler hepsi birden dalarsa ayırt edemeyiz de bu sefer.
Yani kötü ortalık karışır. Bayağı sıkıntı olur.
Ayıramayız. Aziz onu sıkı tut, o kötü bakıyor.
Bu arada güzel güzel bir resmini aldım senin.
Tamam kardeşim.
Manzaraya doğru. Bizim manzaramız güzel değil mi?
Çok güzel Uğur ya. Tam hayvancılık yapılacak yer.
Evet. Her konuda iyi. Yaman. Yaman burada aradığını bulamadı. Dur diyor şuraya gideyim. <laughs> Bir sıkıntı çıkarayım.
Eyvah, o safkan dediğim köpek. Gel buraya gel. Bak görüyorsunuz değil mi? Bu Azap biraz saftirik ya. Kim götürse takılıyor arkasına gidiyor. Ondan sonra onlar topukluyor. Bizim Azap kalıyor ortalarında, mücadele veriyor. Gel Azap. Gel. Gel oğlum hadi. Gel buraya.
Bu ibne topladı kendini.
<laughs> Azo.
Yan yana getirdik.
Evet, iki yaşlı kurt ama çok fazla yaklaştırmayın. Şöyle bir pusat ve boğarı da görüyorsunuz. <laughs>
Uğur iyi ki bunu serbest bırakmamışız, dalardı.
Yo, onu dedim ya, ben az çok artık köpeklerimin huyunu tanıyorum.
Bu kesin ortalığı karıştırırdı.
Evet, boğarda öyle bir durum var.
Kesin dalardı bu, ortalığı karıştırırdı.
Tamam boğar, tamam oğlum, tamam oğlum, tamam oğlum, tamam.
Tamam. Tamam, sakin ol.
Tamam boğar. Tamam boğar.
Bunun hiç öyle hırlama huyu falan yok biliyor musun?
Evet.
Boşluğunu bulduğu an yapışıyor.
Diğer bizim birçok köpek biliyorum öyle, hep genelde o şekilde oluyor.
Ya şey yapak, bak onlar da geliyor.
Bunlar da geliyor, tamam.
Gel oğlum.
Oo, bu Yaman düştü. Yaman ne oldu oğlum ya? Lan ne yapacağını şaşırdın ha. Yaman. Azap. Rahat dur oğlum. Rahat dur. Evet arkadaşlar, şimdi Ufuk.
Efendim Uğur.
Bugünkü buluşmamız mecburen böyle. Dediğim gibi köpeklerimiz burada biraz kalabalık.
Tabii. Bir dahakine daha iyi olur.
Bir kardeşi çıktığı zaman sıkıntı olur.
Aynen.
Hoş geldin. Sefa getirdin kardeşim.
Hoş bulduk.
Köpeğine maşallah. Ufuk kardeşimizin kanalını arkadaşlar aşağıda linkini bırakacağım.
Seninkileri mi?
Geçen gün izleyenler bilir. Köpekleri güzel maşallah. Yani Ufuk kardeşimizin kanalının videolarına bakabilirsiniz.
Arkadaşlar kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Uğur kardeşimle çok iyi şeyler yapmayı düşünüyoruz. İlerleyen zamanda çok güzel içerikler üreteceğiz sizin için.
Teşekkür ederiz inşallah. İnşallah köpeklerin de senin köpeklerde yavru olduğu zaman, dişi ihtiyacımız olduğu zaman bu şekilde en azından Kangal'a hizmet anlamında bunu yapmak istiyoruz beraber.
Aynen. Şöyle tam kan, orijinal kangallar üretmeye çalışacağız beraber.
Evet.
Onlara çok güzel köpekler var. Bendekileri de gördünüz zaten. Yani böyle tam kangalın soyunu devam ettireceğiz inşallah.
Evet.
Allah nasip ederse.
Sen de galiba kara kırçıl köpekler hoşuna gidiyor biraz.
Çok seviyorum.
Evet. Benim de kara kırçıl köpekler daha çok hoşuma gidiyor.
Aynen öyle kardeşim.
Tekrar dediğim gibi Ufuk hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Sefalar getirdin. Arkadaşlar kanalın linkini bırakacağım. Videolarına bakmayı unutmayalım. Ufuk biraz ekipman alacak. Videolarla alakalı biraz yatırım yapıyor. Emek vermeye başlıyor. Emek sarf ediyor. Önemsiyor izleyiciyi de, videoları da sizler de desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.